Merhaba arkadaşlar, yeni bir kitap değerlendirme videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Ernest Hemingway'in Yaşlı Adam ve Deniz kitabını değerlendireceğiz. Bu kitabı okul kütüphanesinde buldum. Bilgi Yayın Evi'nden çıkmış on yedinci basım, ayrıca yüz temel eser olarak da tavsiye edilen kitaplardan bir tanesi. Ernest Hemingway bu kitabı bin dokuz yüz elli iki yılında Küba'da yazmış. Bu kitap sayesinde Pulitzer Edebiyat Ödülünü alıyor. Ayrıca yıllarca edebiyata yaptığı katkılardan ve oluşturduğu güzel eserlerden dolayı yine bu kitabın da son damla olması hasebiyle Nobel Edebiyat Ödülünü alıyor Hemingway. Hemingway'in bu kitabı oldukça bilinen, popüler olmuş kitaplarından bir tanesi. Hem kısa olması, hem kolay okunabilmesi, hem de öyküsünün dramatikliğinden dolayı, dramatizasyonundan dolayı diyeyim, insanların çokça ilgisine ve iltifatına sebep olmuş kitaplarından bir tanesi. Kitap Küba'da yazılmış demiştik. Hemingway için Küba'nın çok özel bir yeri var. Hemingway uzun yıllar Küba'da yaşıyor. Burada balıkçılık yapıyor. Kendisine ait bir teknesi var ve burada balıkçılık yaparak, zaten avcılık onun hobisi, balıkçılık yaparak zamanını geçiriyor. Bu yüzden bu kitapta anlatılan birçok şey oldukça gerçekçi, gerçekle hatta birebir örtüşecek nitelikte. Belki böyle bir kitapta anlatılan olay da o dönemde Küba'da anlatılan bir anıydı veya bir balıkçının anısıydı, bilemiyorum. Bu yüzden kitapta anlatılanlara Hemingway oldukça hakim, balıkçılık terimlerine, balık türlerinin isimlerine, balıkların özelliklerine, denizin özelliklerine, yani tam bir denizci olduğunu belli edecek şekilde bir yetkinlikle yazmış diyebilirim bu kitabı. Kitaba geçmeden önce Hemingway'den biraz bahsetmekte fayda var. Hemingway, Amerikan edebiyatının belki de en popüler edebiyatçısıdır. Mark Twain'den sonra diyeyim, kurucu edebiyatçısıdır. Bazı yazarlar vardır arkadaşlar, bunlar kurucu edebiyatçılardır. Yani yönlendiren kişilerdir, çığır açan, bir yol açan, birçok edebiyatçıyı peşinden sürükleyen edebiyatçılardır. Dostoyevski böyledir, Kafka böyledir, Cervantes, Shakespeare, Hemingway de böyledir. Hemingway yeni bir yazım dili ve üslup geliştirerek kendisinden sonra gelen, sadece Amerika'da değil, dünyanın birçok bölgesindeki edebiyatçıları da etkilemiş, küresel bir çığır açmış diyebilirim yazım tarzıyla. Özellikle kısa ve etkili cümleleri, tasvirlerindeki, o doğa tasvirlerindeki, anlatımlarındaki duruluk, sadelik ve bir noktada ince işçilik birçok okuru, birçok edebiyatçıyı etkilemiştir. Hemingway'in çok çalkantılı bir hayatı olmuş. Kendisi ilginç de bir insan. Zaten hayata veda edişi de yine bir tüfekle kendisini intihar etmesi sonucu oluyor. Hemingway hayatında birçok değişik dönemler barındıran bir kişi. Bir dönem Savaşlara katılıyor gençliğinde. Daha sonra bir dönem gazetecilik yapıyor. Küba hayatı var. Orada balıkçılık yapıyor. Avcılığa zaten çok düşkün. Afrika'ya gidip büyük hayvanları da avlıyor. Hatta Afrika'nın Yeşil Tepeleri isminde kurgusal olmayan da bir kitabı var. Bu kadar edebiyatla ilgilenen, çünkü edebiyat insan sevgisinden kaynaklanır, insan sevgisinden doğar diye düşünüyorum. Edebiyata bu kadar düşkün bir insanın avcılıkla uğraşması, bir canlıyı spor için, keyif için öldürebilmesi bana tabii çok ters geldi. O, o ruh halini anlamam mümkün değil şu anda. O garip geldi, onu belirtmek istiyorum. Hemingway'in hayatında birçok kadın olmuş. Daha ziyade bu aşk e, merkezinde bir hayat sürmüş. Hayatını bunun etrafında şekillendirmiş de bir yazar. Ayrıca hayatının son yıllarında oldukça yalnızlığından dem vurmaya, şikayetçi olmaya başlıyor ve dediğim gibi bir hazin sonla da hayatını sonlandırmış oluyor, dünyaya gözlerini yummuş oluyor. Hemingway büyük bir yazar, büyük yazarların arasında anılan bir yazar, benim de öyle kabul ettiğim bir yazar. İlk Silahlara Veda kitabını okumuştum. Beni oldukça etkilemişti. Dediğim gibi hatta benim yazın damağımda da onun etkileri vardır. Kesinlikle onun da bir dokunuşu olduğunu düşünüyorum. Kısa cümleler, etkileyici cümleler, akıcı anlatım, belirli bir heyecan temposu onun edebiyatında çok belirgindir. Yine daha sonra Çanlar Kimin İçin Çalıyor kitabını okumuştum ki bunu bir başyapıt olarak kabul ediyorum. Bu da beni oldukça etkilemiş romanlardan, bende kalıcı iz bırakan romanlardan bir tanesidir okuduğum. Hemingway oldukça titiz çalışan bir yazarmış. Zaten yazarlıkla alakalı internette bulabileceğiniz Hemingway'e ait genç yazarlara tavsiyeler, nasihatler de var. Hemingway yazarken de çok hesaplı, kitaplı ve titiz yazan yazarlardan bir tanesi. Bunu da zaten cümlelerindeki düzgünlük, anlatımındaki o bir noktada tabiri caizse kusursuzluk sizi bu noktada ikna ediyor diyebilirim. Kitaba gelirsek arkadaşlar, kitapta aslında iki karakterimiz var. Bir de gizli karakterimiz var. İki karakterden bir tanesi ihtiyar balıkçı, yaşlı adam yani. Hayatını hep balıkçılığa adamış, yalnız bir adamdan bahsediliyor, yaşlı bir adamdan bahsediliyor burada. Balıkçılığın bütün inceliklerini öğrenmiş, ustalaşmış bir balıkçı. Bir de Santiago isminde bir çocuk var. Bunlar Kübalı tabii. Küba'da geçiyor olay. Santiago'da çok çocuklu bir ailenin bir çocuğu, ailesinden çok ilgi görmeyen, küçük yaşta balıkçılara yardımcı olsun diye çalıştırılan bir çocuk. Çocuk ihtiyar adamı çok sevmekte, ihtiyar adam da yine çocuğu çok sevmekte. Bir dönem ihtiyar adamın yanında çalışmış fakat ihtiyar adamın uzun süre balık tutamamasından dolayı ailesi çocuğu alıp başka bir balıkçının yanına vermiştir. Buna rağmen çocuk ihtiyar balıkçının, yaşlı adamın yanına gidip gelmektedir sürekli. Onunla ilgilenmeye çalışmaktadır. Adeta ona evlatlık yapmaya çalışmaktadır. Bir de gizli karakterimiz var demiştik. Bu da kitabın ilerleyen bölümlerinde asıl olayın anlatıldığı kısımda ortaya çıkan balıktır. Merlin balığı, yani bir kılıç balığı türü, büyük bir kılıç balığı türü. O Merlin balığı da bir nesne olmasına rağmen, kitapta anlatılan bir figür olmasına rağmen dediğim gibi gerçek anlamda kitaba bir karakter olarak etki ettiğini hissettim burada. Kitapta yaşlı adam seksen dört gün boyunca hiç balık tutamaz. seksen beşinci gün kayığını atlar ve denize açılır ve bir merlin balığı yakalar. Bu balık o kadar büyüktür ki altı yedi metre neredeyse. Bu balık o kadar büyüktür ki tekneyi bir süre sonra sürüklemeye başlar ve yaşlı adamın bu balıkla günlerce süren mücadelesi artık burada anlatılmaya başlanır. Kitapta dediğim gibi birkaç karakter var zaten ve kitabın ortasından sonra tek yaşlı adama dönmeye başlıyor. Yaşlı adamın etrafında dönmeye başlıyor o olay. Buna rağmen kitabın hiçbir sıkıcılığı yok. Hatta temposu artan bir heyecanı var diyebilirim. Bu da Hemingway'in becerisi tabii ki, kitabın bu kadar klasik olması, yıllara dayanmasının sebeplerinden bir tanesi. Biz ihtiyar balıkçıyla artık haşır neşir olmaya başlarız. O denizin ortasında, koca okyanusun ortasında yalnız kalmıştır ve flashbacklerle geçmişine gitmektedir, anılarından bahsetmektedir, hayatına giren insanları düşünmektedir. Burada yaşlı balıkçıyı daha iyi tanımaya başlarız ve yaşlı balıkçının büyük merlin balığıyla olan mücadelesi sonucunda roman ilerler. Devamını söylemeyeyim, biraz heyecan payı bırakalım kitabı okuyacaklar için. Kitap bu düzlemde devam ediyor arkadaşlar. Kitabı oldukça beğendim. İnce kitaplar, novella mı dersiniz, kısa roman mı dersiniz, uzun öykü mü dersiniz bilemiyorum ama günümüzde artık bu kitap kalınlığı, mesela bu kitap kaç sayfa bakalım. yüz otuz iki sayfaymış. Bu kitap kalınlığı çokça tercih edilen bir kitap kalınlığı haline gelmeye başladı. Zamanımız artık hız çağı, yani insanların bazı şeylere vakit ayırmaya daha az zamanı kalmaya başladı. Her şey çok hızlı akıp gitmeye başladı. İnsanlar bu kısa zamanını dolu dolu değerlendirmek istedikleri için de biraz yani günümüz modern insanının talebi neticesinde kitaplar ince ve yoğun olmaya başladı. Yani daha alegorik, daha sembolik anlatımlar fakat daha kısa yazılar bağlamında bir edebiyat türü ortaya çıkmaya başladı. Ki son zamanlarda öykücülük romanı geçmeye başladığından önceki videolarımda bahsetmiştim ki gerçekten de öyle. Artık insanlar tek seferde tüketebilecekleri belki biraz fast food vari bir edebiyat peşinde. Bunun artıları nedir, eksileri nedir? Oturup gerçekten etraflıca düşünmek lazım. Yani bir şeyi bu kadar hızlı tüketmek veya bir şeyi bir zip dosyası gibi bu kadar yoğunlaştırmak ne kadar doğrudur? Acaba çok yoğun bir şeyden o tadı, o lezzeti alabilecek miyiz? Her şeyin tadının olması bazen iyi bir tat mıdır aldığımız lokmada? Bunları iyi değerlendirmek lazım. Derinlemesine okumak nedir? Derinlemesine incelemek nedir? Bunun hayatımıza katkısı nedir? Yoksa hap gibi, formül gibi bir anda alıp onu tek kullanımlık kullandıktan sonra atmak mı günümüz insanını daha çok tatmin edecektir? Bunların oturup hem felsefeciler tarafından hem edebiyatçılar tarafından doğru düzgün düşünmesi lazım. Çünkü zaman insanı şekillendiriyor, çağ insanı şekillendiriyor. İnsanı Sadece sosyal hayat anlamında değil, ruh dünyası anlamında, fikir dünyası anlamında, karakter anlamında da dizayn ediyor. Bu yüzden tercihlerimiz burada çok önemli. Bir şey sırf zaman dayatıyor diye de doğru demek ne kadar uygun olur? Veya sırf ortama uyum sağlayalım, artık zaman böyle, çağ böyle, modern insanın hayatı böyle diyerek ona bir formüller bulmaya çalıştığımızda bu ne kadar gerçekçi ve tatmin edici olur? Dediğim gibi bunlar hep üzerinde düşünülmesi gereken sorular. Fakat günümüz edebiyatı da gittikçe kısalıyor ve yoğunlaşıyor diyebilirim. Öyküler de gittikçe kısalıyor. Öykü kitaplarında da artık tek sayfalık öykülere daha çok rastlamaya başladık. Hatta Ramazan Korkmaz isimli bir edebiyatçı profesörün geçen konuşmasını dinledim internette ve onun kitabı da var zaten, Küçürek Öykü diye. Öykülerin gittikçe küçülmesinden bahsediyor. İlgimi çekti aslında. Bende de zaman sıkıntısı olduğundan dolayı tek oturuşta bir öyküyü bitirmek istiyorum yazarak. Bu yüzden küçürek öykü kavramı benim mantığıma biraz daha hitap etti işin açığı. Belki çok küçük geldi bana ama ona yakın bir şeyler yazıyordum ben de. Biraz beni tanımlamış oldu ve yaptığım işin bir literatürü olduğunu hissetmek güzel oldu. Biraz daha bu yöne eğilmeye karar verdim. Küçürek öykü edebiyatımızda oldukça kısa öykü anlamına geliyor. Yani tam olarak bunun ebatı tartışılma konusu olsa da bir sayfa maksimum veya bir sayfadan az öykülere küçürek öykü deniyor. E, e tabii küçürek öykünün biraz e, normal öyküden farklı tarafları var. E, anlattığınız şeyin yoğun olması, dediğim gibi okuyucunun onu tanımlayacağı e, paslar vermeniz gerekiyor. Yani ayrı bir kategoride ele alınması gereken bir şey normal öyküden. Bu bağlamda dediğim gibi edebiyat şu anda bir dönüşüme uğruyor. Bu yüzden bu tarz kitaplar, bu kalınlıkta kitaplar daha çok okunuyor, daha çok tercih ediliyor. İşte bunun da artılarını eksilerini gerçekten ben de dinlemek istiyorum bu işin ehli insanlardan. Bakalım zaman ne gösterecek? Bu kitabı kesinlikle sizlere okumanızı tavsiye ediyorum. Ernest Hemingway'in Nobel Edebiyat Ödülünü aldığı anlamlı bir kitap, güzel bir kitap. Okuduğunuzda sizi duygusal olarak da etkileyecek, insana hitap eden, insana anlatan hoş bir kitap. Keyifle okudum diyebilirim. Sizlere de dediğim gibi okumanızı tavsiye ediyorum. Bugünlük videomu burada sonlandırmak istiyorum. Kanalıma abone olmanız beni mutlu eder. Ayrıca beğenirseniz daha güzel olur. Bildirimleri açarak da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki kitap değerlendirme videosunda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.